Herkese selamlar. Ee, videoyu burada başlatıyorsam artık bu yolu biliyorsunuz. Otogara gidiyoruz. Yeni balıklarımız geldi. Bu sefer Jus Akvaryum'dan Büşra Hanım'dan geldi balıklarımız. Daha önce de bir kargomuz gelmişti, yine hatırlarsınız. Çok güzel Ramirez'lerimiz vardı. Bilekler, işte Almanlar. Ee, ondan sonra Red Devil'larımız vardı, melek çiftimiz. Şimdi de yeni bir kargomuz daha var. Muhabbet arasında üretimde ufak bir problem yaşadığımızı bahsedince sağ olsunlar hemen yeni bir kargo çıkartmışlar. Ben de şimdi gidiyorum onu teslim almaya. Hızlıca evimize geldik. Şimdi sırada Jus Akvaryum'dan gelen kargomuzu açmaya geldi. Şöyle hafiften kastırarak açıyorum. Hop, tamam. Şimdi neler gelmiş? Sırayla bakalım. Şöyle bir tane bitki paketimiz var burada. Aa, süper, süper, süper. Mangrove kökü görüyorum. Yanlış görmediysem. Biliyorsunuz birçok vatozumuz var. Hatta şöyle keseyim direkt bakalım. Çok fazla vatozumuz var. Mangrove köklerinden de var elimde. Ama bazı tanklarımda yoktu. Mangroves'u onlara eklerim. Şöyle çıkartayım da görün. Of, çok güzel parça. Süper süper. Hatta şöyle göstereyim. Anubiaslarımız alttan yeni yaprak da veriyor. Şöyle altlar delinmiş. Çok güzel tasarım. Müthiş. Bakalım başka ne var? Yem gelmiş. Yemlerimiz bayağı azalmıştı. İşte bu ikinci kargoda da yem çıktı. Bir süre bunlar bizi idare eder çünkü çeşit yem kullanıyorum. Yem sayısı fazla. Nereden bakarsanız on çeşit yem var şu an. Burada da iki çeşit gelmiş. Şimdi sıra geldi Ramirez'lerimize. Çok güzel bir paketleme bu arada. Bayağı beğendim. Oksijeni bol. Canlıların durumuna da bir bakacağız şimdi. Şöyle yavaşça kaldırıyorum. Bakın şurada Ramirez'lerimiz var. İçine de bol miktarda bitki koyup göndermiş. Böylece hayvanlar hiç stres yapmamış.
Baksanıza, canavar gibi. Şimdi hemen paketi açacağım. Bu arada paketleme dediğim böyle olur. Çift paket. Ardından işte az miktarda su, geri kalan oksijen. Bunu bu şekilde yaparsan Türkiye'de istediğin yere gönderirsin. Hiç hava kaybı da yok. Şimdi yavaş yavaş ramirezlerimizi strafor kutuya döküyorum. Aşılamayı da direkt bunun içinde yapacağım. Yalnız çok göndermiş yani. <laughs> Ben bu kadar beklemiyordum. Dişilerimiz yumurta toplamış gibi duruyor. Şunlar galiba tilki kuyruğuydu. Poşetimizi alalım kenara. Şunu da alalım. Hareketliliğine bakın. dokuz tane filan saydım. Şimdi buradan şu hortumlar var ya, hortumlarla şuradan aşağı bir aşılama yapacağız. Bu aşılama yaklaşık bir kırk dakika kırk beş dakika sürebilir. Ardından eksilen su için yeniden su eklemesi yapacağız. Hem bu tankta bir rahatlamış olacak, bir yüzde on on beş su değişimi görmüş olacak. Hem de buradaki balıklarımız kayıpsız şekilde, sorunsuz şekilde yeni tanklarına geçecekler. Ben hemen bu tanktan aşılamalarını başlatıyorum. Daha sonra size son süreci göstereceğim. Bu arada, e, vatozlarımızın son halini göstereyim size. Kapya filan bayağı işe yaradı. Hızlı renklendiler. Çok güzel büyüdüler. Şunların karnına bakın. Canavar gibi yemişler. Hızlı büyüyorlar. Bakın şurada da diğer vatozlarımız var. Aşağıda zaten dişilerimizin maşallahı var. Bakın her ikisi de tıka basa dolu. Şunlar var ya, bir renklerini açsınlar. İnanılmaz güzel olacaklar. Şu kökümüzü de yandaki, e, vatoz tankımıza transfer ederiz. Şimdi ışıkları kapatacağım. Balıklarımızın adaptasyonunu hızlandırmak istiyorum. Çok fazla strese girmesinler. Şimdi beta yavrularımı göstereceğim. Sıra beta yavrularımda. Burada bizi bir sürpriz karşılıyor. Bu arada testini yaptım. Ee, en azından kıyaslamasını sağlamış olduk. Sol taraftaki tankta şu katapayı da sonradan ekledim. Dümdüz su ve, e, işte standart üretim yöntemini denemiştim. Şurada da bizim siyah suyumuz. Ondan sonra minerallerimiz artı birkaç tane daha üretim için kullandığım materyal vardı. Burada çok hızlı yavru aldım. Birazdan yavruları göstereceğim. Büyüdüler neredeyse. Birkaç güne kadar serbest yüzüşe geçecekler. Burada ise hala, e, yumurtlama süreci başlamadı. Hala itiş kalkışlar devam ediyor. Burayı daha fazla uzatmayacağım ama, e, biz şu tankımızdan devam edelim.
Şöyle bir ışığı yakalım. Size yavruları göstermek istiyorum. Şu ortada yüzenleri görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle zoomlarsam göreceksiniz. Poşetin altı yavru kaynıyor. Bunlar için artemyalarımız hazır. Yavaş yavaş. Aa, bakın şurada da yüzüyorlar. Bu süreci size bilerek tek tek gün gün çekiyorum. Çünkü beta üretemeyen arkadaşlar sürekli mesaj atıyor. Ne yapabiliriz, nasıl yönetebiliriz bu süreci diye. Sizlere bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Güzellikleri son kez göstereyim. Ardından ışığı kapatacağım. Strese sokmayalım erkeğimizi. Üzerinden iki gün daha geçti. Hem Ramirezlerimiz suya adapte oldu. Renkleri filan bayağı canlandı. Hem de beta yavrularımız serbest yüzüşe geçti. Şimdi size beta yavrularımızı göstereceğiz. Bundan sonraki süreçten biraz bahsedeceğim. Neler yapacağız diye. Ee, şu Ramirezlere ama bir detaylı bakın istiyorum. Çok güzel balıklar ya. Ya betalardan sonra en sevdiğim tür diyebilirim. Özellikle işte bilekleri, tülleri filan müthiş canlılar. Ee, burada da sayı bayağı fazla, dokuz tane filan var. Çoğu dişi gibi ama erkek de çıkar muhtemelen. Bakın karınların altını görüyor musunuz nasıl pembeleşmiş? Bunlar hep dişi. Şimdi gelelim asıl olayımıza. Betalarımız bu arada hepsi süper adapte oldu. Sizin de istediğiniz gibi favori betamız bu. İlk üretimde bu güzel sarıyı deneyeceğiz ama e, maalesef elimde dişi kalmadı. İki tane dişim var şu an elimde ama onlar da yeni yumurta döktüğü için bir on beş gün falan beklememiz gerekiyor. O yüzden bir süre onları bekleyeceğiz. Acele etmeyeceğiz ya da bulabilirsek biraz dişi alırız. E, bu arada sular kirli değil. Sular var ya cam gibi, içine bıraktığımız yapraktan dolayı suyun rengi değişiyor. Salınım yapıyor. Tabii bu betalarımız için strese girmiyorlar. Şimdi gelelim yavrularımıza. Çok fazla yavru var. Hepsini göremeyebilirsiniz ama bayağı bir yavrumuz var. Şöyle kenarlardan göstere göstere ilerleyelim. Yani arkadaşlar beta üretimi bu kadar basit. Bu sürece gelemeyen arkadaşlarım var. O yüzden bu seriyi olabildiğince uzun ve anlatarak yaptım. Sizler de böyle takip edersiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa yine bana Instagram'dan ya da yorumlardan yazarsınız. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Şimdi bundan sonraki süreçte neler yapıyoruz? Onlardan bahsedeyim. Ee, bu canlılarımızı bir süre boyunca e, yumurta sarısı, artemia, sirke kurdu bu tür canlı ve küçük yemlerle besliyoruz. Daha sonra bir on günlük, on beş günlük yani bir lepistes yavrusu kadar olduklarında bunları bu tanktan alacağım. Ama burada asıl önemli şey ise mümkün olduğunca çok fazla dip çekimi yapmak. Suyun bozulmasına izin vermememiz gerekiyor. Bakın şurayı göstereyim size.
Şimdi burada zaten Artemia üretiyorum. Hem şu Artemia setimde. Gün aşırı yaptığım için bir gün bunda, ertesi gün buna geçip hazırlıyorum. Ee, yarın bunda tekrardan yapacağım. Böylece sürekli Artemia'mızı hazır tutuyoruz. Birazdan buradan alırız Artemia'yı. Yavaştan beslemelerini yaparız. Beta üretim serisinin dördüncü bölümünden de bu kadar. Aklınıza takılan her şeyi yorumlarda belirtin. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Son olarak bir genel çekim de yapıp kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kuyruklar, yüzgeçler hepsi düzelmeye başladı. Yavaş yavaş streslerini attılar. Da şöyle alttan yeni kuyruklar geliyor diyebiliriz. Da bazıları köpük bile dizmeye başladı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.